Çünkü ürün grubumuz maalesef çoğu dövize bağlı. Biliyorsunuz yani üretmediğimiz şeyi satın almak zorunda kalıyoruz. Dolara bağlı oluyor, dövize bağlı oluyor ve sürekli bir zorluklar yaşıyoruz. Dolayısıyla yani sürekli bu pahalılık da yapmak zorunda kalıyoruz kendimiz bir zarar gördüğümüzden dolayı. Sadece tabii ki kuru yemişle alakalı değil bu dövizlerin yükselişi, yani kuru yemişin yükselmesi. Kuru yemişi üretmek için kullandığımız her şeyin, gazın, ambalajın, elektriğin birlikte zamlanması daha da işi kötü bir hale götürüyor ve zam yapıyorsunuz. Bu sefer tüketici zorlanıyor. Ve gitgide satışlarda bir azalma oluyor. İnsanlar tabii ki haklı olarak kuru yemiş de çok elzem bir ürün değil. Yani almasa da olabiliyor. Dolayısıyla halk da kaybediyor, biz de kaybediyoruz. Ve en kötüsü bu sorunlar çözülmüyor. Sorunlar hep aynıdır. Yani üretmeyen toplumlar her zaman bunun bedelini ödeyecek. Yani bazı ürünleri üretebilirdik aslında biz. Belki iklim şartlarımız her ürünü üretmeye, fil dişini üretmeye uygun olmayabilir ama bugün bir yer fıstığını, bir bademi, Rum tarafında olduğu gibi onlar bademlerini kendileri üretip paketleyip satıyorlar. Ben görüyorum marketlerinde. Aynı iklimde, coğrafyada yaşıyoruz. Onlar becerebiliyor, biz beceremiyoruz. Çünkü becermek için bir çalışma yapılması lazımdır. Devletle biz üreticilerin bir şeyler planlayıp hareket etmemiz lazımdır. Yani üretebildiğimiz şeyleri de üretmiyoruz. Bu sefer ne oluyor? Fıstık, yer fıstığı ki bizim yer fıstığımız çok lezzetli. Fakat şu an yok denecek gibi. İşte bazı insanların tarlalarını ekiyorlar. O kadar. Çin'den fıstık geliyor. Mısır'dan fıstık geliyor. Dolarla geliyor. Yani biz kendi ülkemizde yetiştirmiyoruz. Çin'den getiriyoruz. Ama birçok ürün. Badem Amerika'dan geliyor. Fil dişi Amerika'dan geliyor. Kabuklu ceviz, iç ceviz, iri Antep. Bunlar hep dövize endeksli. Yani şu an ben burada yer fıstığı yerken kameraman onun kokusunu alırdı. Ben çiğnerken o tatlar uçuşurdu, kokular. Evet, şekilsel olarak biraz daha şeydir.
Amerikan bademine göre şekilsel olarak daha mattır, daha eğri olabilir ama neticede daha bir rehalıdır, daha yağlıdır, yani faydalı, daha lezzetli. Fakat üretmiyoruz. Yani üretmek için de bir çaba sarf etmiyoruz. Bu dövize bağlı olmak, kullandığınız naylonun, gazın, efendime söyleyeyim, köpük tabaklar, plastikte her şey aldığımız, kuru yemişte kullandığımız her şey dövizle alakalı. 4 tane tabak kullanmam lazım 1 kilo için. Şu an bu tabağın değeri 1 TL 25 kuruş. 1 TL 25 kuruş şu tabak. 4 tane 250 gram yani 1 kilo cevizi elde etmek için 4 tane tabak kullanacağım. 5 TL vereceğim. 1 kilo efendime söyleyeyim cezeriyenin üzerine otomatikman 5 TL birden geliyor. Bir ambalaj. Üstünde etiketi ayrı, bu ayrı. Yani bizim ürünlerimizin fiyatlarını işte dövizin etkilerini görüyoruz. Yani her şeye etki ediyor. Halk hak etmediği bir bedeli ödüyor bizim ürün gruplarımızı yerken. Yani hak etmiyor bu şeyi, cezayı. Şu an herkesin cebindeki para çok kıymetli. Yani artık bir zorluk sıkı var ya. O kıymetli parasını gerçekten çok kıymetli şekilde harcaması gerekiyor. Bakın ben bu sektördeyim. Ben bu ürünleri satarsam hayatımı daim ettiriyorum. Ama halkımıza diyorum ki günah ve yazık. Bu bedeller ödenmez. 1 kilo fil dişi 240 lira, 250 TL. Olmaz. Ama bunu satan arkadaşlar da keyfinden satmıyor. Bunu girerken maliyeti zaten 200'e yaklaşıyor. Hele son o döviz düşüşü olmasaydı. Şu an biraz döviz düştü. Tekrar bir bu şekilde kalmaya devam edecekse döviz, biz de tabii fiyatlarımızda ayarlama yapacağız. Yani kısa bir sürede. Taneyle olacak 5-6 adet. Yani kısa anlık bir damak hoşluğu yapacaksınız. 3-5 tane. Ama artık devir o devir. Allah hepimizin yardımcısı olsun demekten başka bir şey zaten söyleyemiyorum. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. İnşallah bu sistem düzelir. Bu sistemi düzeltebilecek kişiler, yetkili kişiler bu durumun farkındadırlar zaten de bir şeyler yapmak için böyle çaba sarf etmeleri gerekiyor ki ona inşallah başlarlar. Çünkü bu gidişat gidişat değil. Ben size bir örnek vereyim kendimden. Hayatım boyunca marketlerde ne satın alsam alayım hiç fiyatına bakmadan sepete atıyordum. Zaten alacaktım diyordum. Damağıma düşkünüm diyordum. Geçenlerde bir yerden 1 kilo mercimek gördüm mesela. Fiyatına baktım. Yüksek geldi bana. Dedim keşke bunun yarım kilosu da olmuş olsaydı.
Bak ben bunu söyleyebiliyorsam yıllarca yani hiç fiyata bakmazdım. Çünkü neticede alacağım diye ama artık şey olmaya başladı yani farklı düşünceler başladı artık. Yani bu gramajların düşmesi de çok önemli artık. İnanın yani bugün atıyorum bir börülce satılır 800 gram. Bunun 400 gramı da olması gerekiyor artık. İnanın buna. Çünkü insan onu o 400 gramı alıp parasını daha rahat ödeyecek. İleriki sefer ihtiyacı olduğunda yine alacak. Biz de şu an gramajlarımızda farklı farklı alternatifleri sunmaya başlayacağız yakın zamanda. Yani bir bademi satıyorsak 200 gram, 100 gramını da yapacağız. Bir fil dişi 400 gramsa 200'ünü de yapacağız, 100'ünü de yapacağız. Ve bu şekilde bir suni bir önlem alacağız. <laughs> Ama dediğim gibi şu an gerçekten çok kötü bir durum yani. Bizi de karamsarlığa soktu. Mesela yılbaşında biz bugün ayın 21'i, 22'si şu an bütün fabrika non-stop çalışması lazımdı. Çok seri şekilde yetiştirebilelim diye. Özellikle bu yılbaşı klasikleri var, bu kampanya türü şeyler. Ve bu sene pek öyle bir hareketler de yok. Çünkü bu aşırı pahalılıktan dolayı. Öyle bir şey var yani. Yani kötü bir durum var. Kuruyemiş sektörü bu sene birçok sektör gibi, dolara, dövize bağlı olan sektörler gibi inanılmaz bir şey yaşıyoruz. Yani kaygı yaşıyoruz şu an. İnşallah düzelecek diye <laughs> düşünüyoruz.